Zayıflamak isteyenlere uyarı niteliğinde olacak bir haber var sırada. Özellikle de hızlı kilo vermek için zayıflama hapı ya da toz halindeki karışımları kullananları yakından ilgilendiriyor bu haber. Çünkü çok kimse farkında olmasa da o karışımların içinde ölümcül olanları var. Üstelik bunu en son tecrübe eden üniversiteli bir genç kız az kalsın karaciğerini kaybediyordu.
Denedim ve bir sonucunu görmedim.
Kullandığınızda zararlarını hiç biliyor muydunuz?
Hiç bilmiyordum.
Hap kullanmıştım ama daha sonra piyasadan kalktı. Çünkü bir takım riskleri varmış.
Riskleri bilen de kullanıyor, bilmeyen de, hem de göze aldıkları o risk ölümcül olmasına rağmen.
Tansiyon problemleri yaratabiliyor. Ölümcül ritim bozuklukları yapabiliyor.
Zayıflama çaylarının, zayıflama tozlarının kullanımı kişiye çok büyük risk oluşturmakta. Bazı hastalarda acil karaciğer nakil çağrılarına bile gidiyor. Sonrasında diğer organların yetmezliği oluyor, kalp etkileniyor ve en son koma ve ölümle bile sonuçlanabiliyor.
Kilo verebilmek için bu karışımlara başvuranlardan biri de üniversiteli Ceren Karabulut'tu. Zayıflamayı beklerken hastanelik oldu.
Pazar günü akşam bu ilaca başladım. Çok fena kötü oldum. Mide bulantısı, baş ağrısı.
Kullandığı ürünün ne kadar tehlikeli olduğunu doktoruyla konuşunca anladı.
Karaciğerimde değerlerinde yükseklik görünmüş. İşte daha fazla kullanırsam iflas eşiğine kadar gidebileceği söylendi bana.
Peki bu ürünlere ulaşmak kolay mı? Günümüzde bir ilacı bile reçetesiz alamazken arama motoruna zayıflama ilacı yazdığımız zaman onlarca ilaç çıkıyor ve sorgusuz sualsiz bu ilaçları da satın alabiliyorsunuz. Fiyatları da 200 liradan başlıyor, 1000 liraya kadar çıkıyor.
O yüzden de hekimin önermesinin dışında alınan aktar ürünleri olsun, zayıflama hapları olsun kişiye çok büyük risk teşkil etmekte.
Kullanıyorum bazen.
Kaç kilo verdiniz peki?
Ondan fazla.
Kiloları geri aldınız mı peki?
Tabii ki.
Bunlar bırakıldıktan sonra metabolizma diyor ki vücuduma bir şey oldu, metabolizmam durdu, ben hemen depo yapmalıyım diyor. Ne oluyor? Vücut 2 katı, 3 katı tekrar kilo almaya başlıyor.
Sadece haplar değil, bu bitkisel zayıflama çayları da sağlığa büyük zarar veriyor. Öyle ki kalp ritim bozukluğuna kadar yol açabiliyor.
Buna bağlı olarak kalpte, kalp sağlığıyla ilgili olumsuz etkileri oluşabiliyor.
Zayıflamak için yapılması gereken en güzel şey doktor kontrolünde yapılan önerilere uymak.